Trans insanlar tarih boyunca her zaman hayatın içinde oldular. En azından antik dönemlerden itibaren kaydedilen tarih ve toplumlar için bunu söyleyebiliriz. Öyleyse neden anlatılan destanlarda ve tarihte iz bırakan insanlar listelerinde isimleri geçmiyor? Bu sorunun cevabı tarihin nasıl yazıldığı ve kimin yazdığıyla ilgili. Dışlanma ve zulüm korkusuyla yaşayan gruplara ait olan insanlar gerçek kimliklerini çoğu zaman yalnızca birkaç kişiyle paylaşıyor. Bu sebeple tarih boyunca düşmanlığa maruz kaldıkları zamanlarda bile LGBT insanların görünürlüğü genellikle sınırlı kaldı. Tarihi kaynakların bu bağlamda yetersiz olması da başka bir sorun. Çünkü bu kaynakları yazan kişiler genellikle ön yargılı insanlardı ve yaşadıkları dönemin değer yargılarına göre ayıplanan insanların deneyimlerini kayıt altına almak istemediler. Trans terimi ve bizim bu terimi kavrayış şeklimiz son yıllarda önemli ölçüde gelişti. Trans kelimesi bir şemsiye terim olup sadece vücutlarını değiştirmek için tıbbi müdahalelere başvuran insanlarla sınırlı değil. Ayrıca cinsiyet kimliği doğumda kendilerine atanan cinsiyetten farklı olan kişileri de içeriyor. Bireyin doğumda atandığı cinsiyetin cinsiyet kimliğinden tamamen farklı olabileceği, aynı şekilde cinsiyet kimliğinin de cinsiyet ifadesiyle aynı olmak zorunda olmadığı gerçeği toplumun büyük bir kısmında artık bugün kabul görüyor. Kişinin cinsiyeti kendini nasıl tanımladığıyla, yani nasıl hissettiğiyle ifade ediliyor. Kadın, erkek ikisinin de arasında ya da ikisinin de tamamen dışında. Burada önemli olan sizin kendi cinsiyet ifadeniz. Yani giydiğiniz kıyafetler ve saç kesiminiz gibi araçlarla, diğer insanlarla bilinçli olarak ya da tesadüfen verdiğiniz mesajlar. Bugün cinsiyeti tanımlamak için kullandığımız terminoloji 18 ve 19. yüzyılın başlarındaki insanlar için yabancı olsa da o dönemlerde birçok insan bu kavramları anlayabilirdi. Diğer kadınlara cinsel ve romantik olarak çekim duyan bazı kadınlar o zamanlarda şimdi olduğu gibi hem kişisel doyum için hem de toplum tarafından kabul görmek adına daha maskülen işaretleri tercih ederdi. Anna Lister ya da yakın geçmişte Suranne Jones'un başrolünü oynadığı dizideki ismiyle Gentleman Jack bu bağlamda maskülen ifadeye iyi bir örnek. 19. yüzyılın cinsiyet tanımına göre diğer insanlar tarafından muhtemelen sadece maskülen olarak görülürdü. Fakat biyografi yazarı Helena Whitebread 1988'de günlüklerinin şifresini çözdüğünde yaşamı ve lezbiyen ilişkileri gerçek boyutlarıyla keşfedildi. Amerikan İç Savaşı sonrası Franklin Thompson ve Harry Buford Amerika Konfedere Devletleri için savaşan ve casusluk yapan askerler olarak tarihe geçmişti. Fakat aslında her ikisi de erkek kimliğini benimseyen ya da bu konu üzerine çalışan tarihçi Matthew Torrey'in deyimiyle kendilerini cinsiyet kimliklerinden sıyıran kadınlardı. Akışkan cinsiyet kimliğine, yani değişken cinsiyet kimliğine daha eski bir örneği 18. yüzyıl Avrupa'sından da verebiliriz. Fransız Kralı 15. Louis için Londra'da casusluk yaptıktan sonra İngiltere'ye sığınan Chevalier d'Eon Yaşadığı dönemin yüksek sosyetesinde hatırı sayılır bir üne kavuşmuştu. Hayatının farklı dönemlerinde erkek ve kadın kimliklerini benimseyen Dion, 50 yaşından sonra ömrünün sonuna kadar kadın olarak yaşamına devam etti. Geçmişte Avrupa dışındaki kültürlerde LGBT bireylerin yaşamlarının çok farklı tecrübeler içerdiğini anlamak gerekir. Üçüncü cinsiyet ya da başka bir deyişle Mahu kavramı Polinezya kültürünün önemli bir parçası. Bu terim erkek ve kadın arasında bir cinsiyet veya akışkan yani değişken cinsiyet kimliği anlamına gelebiliyor. Hawaii ve Tahiti'de Mahu bireyler sözlü geleneklerin ve tarihi birikimin koruyucusu olarak yerli toplumlarda büyük saygı görüyordu. Genellikle eğlence amaçlı yapılmakla birlikte manevi bir anlamı da olan hula dansını öğretmek de yine onların göreviydi. Mahu bireyler sadece geçmişte değil, günümüzde de Hawaii'nin LGBT kültürünün önemli bir parçası konumunda. Cinsiyet çeşitliliğine derin saygı duyan başka yerli toplumlar da var. Amerika Birleşik Devletleri'nin güneybatısındaki Navajo kabilesinde Nadleh adı verilen bir cinsiyet tanımı bulunuyor. Nadleh, Navajo kültüründe önemli bir kavram olmakla birlikte manevi bir saygınlığa da sahip. Yerli toplumlarda trans bireylerle ilgili bu algı farkına Batı toplumuna kıyasla antropologlar tarafından çok daha önceleri dikkat çekilmişti. Amerikalı yazar William Willard Hill, Navajo toplumunun trans bireyleri şanslı olarak görmesini şaşkınlıkla karşılamıştı. Çünkü kendi kültüründe değişken cinsiyet kimliği ana akım toplum arasında büyük kaygılara sebep oluyordu. Kapsayıcılık ve çeşitlilik hakkında bilgi edinmek adına kişinin kendi kültürünün dışına çıkmasının her zaman önemli olduğunu hatırlamak için bu doğru bir zaman. Gördükleriniz sizi şaşırtmasın. YouTube kanalımızda sizlerle evrenden sanata, insandan tarihe, spordan yaşama kadar çok farklı içeriklerden oluşan videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız farklı içerik ve konulardan oluşan videolarımıza da göz atabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sizleri hayatın ve evrenin içinden bambaşka konu ve içeriklerle karşılamak dileğiyle. Hoşça kalın.